Türk Silahlı Kuvvetleri içerisindeki Fethullahçı terör örgütü üyesi bir grubun 15 Temmuz'daki darbe girişiminin ardından binlerce kişi demokrasi nöbetinin 27. gününde de son kez Demokrasi Meydanı'nda bir araya geldi. Bolulu vatandaşlar 27 gün boyunca yaşadıklarını Abant Televizyonu mikrofonlarına anlattı.
Edirne'de bir iki yere uğradık. İstanbul'a, İstanbul'dan İzmit'e, Adapazarı'na, Düzce'ye, Afyon'a, Kütahya'ya, Ankara'ya ve daha sonra geçen hafta da Kısıklı'ya, Taksim'e, nerede nöbet varsa, nerede tutulması gerekiyorsa biz de buradayız, vatan nöbetindeyiz diyerekten biz de çıktık çocuklarımla birlikte, her daim o noktada olduk. Ama şu bir gerçek, Cenab-ı Allah'ın yardımıyla, onun inayetiyle bu millet bu darbeyi yendi. İnşallah bundan sonra da böyle bir şeye teşebbüs edilemeyecek. Biz de imkanımız ölçüsünde nedir? Cumhurbaşkanımız dedi ki burada vatan nöbetindesiniz, diğer ismiyle demokrasi nöbetindesiniz. Biz de geldik burada demokrasi deyin, vatan deyin, ümmet nöbeti deyin, biz de buradayız. Her akşam işte bu nöbetlerde devam ettik. Önceki gün Gere'deydik. Ondan öncesi gün Cumhurbaşkanımızın konutunun bulunduğu o meydandaydık, o mekandaydık. Daha önceki gün Afyon'daydık. 2-3 akşam oradaydık. Ondan önce Kütahya'daydık. Bu nöbetleri tutmaya devam ediyoruz. Allah bir daha bize böyle sıkıntılar yaşatmasın. Böyle vatanımıza eziyetler, sıkıntılar vermesin. Ha şu durumu da söyleyeyim. Bugün itibariyle Diyarbakır'da, Mardin'de de şehitlerimiz var. Allah'tan onları rahmet diliyorum. Ama ve lakin bu daha çoğalacak, daha artacak. Çünkü buradan halledemediklerini insanlara psikolojik olarak bu baskıyla halletmeye çalışacaklar. Ama Allah'ın izniyle de buna muvaffak olamayacaklar. Onlar da temizlenecek. Bunlar birkaç tane çapulcu noktasına kalan insanlar. İnşallah onlar da bitecek.
Güzelliği gösterdi. Gerekirse canını, kanını, her şeyini feda etti. Ama vatanını asla, namusunu asla, bu ülkeyi kimseye parçalatmayız, yedirtmeyiz. Allah hepimizden razı olsun. Bunu düzenleyenler de kahrı perişan eylesin Mevla. Ahirette de onları cehenneme koysun. İnşallah bu inanan şehitlerimizin de şefaatleri bizlere nail olur. Ben bu akşam diyeceğim şudur. Allah bütün vatandaşlarımızdan razı olsun.
Hürmetine Rükuda bükülen.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Beştepe'de demokrasi nöbeti tutan vatandaşlara seslendiği miting dev ekranlara yansıtılarak vatandaşlarca heyecanla dinlendi. Daha sonra Bolu Valisi Aydın Baruş, Belediye Başkanı Alaaddin Yılmaz, AK Parti İl Başkanı Nurettin Doğanay ve diğer protokol üyeleri sahneye davet edilerek halkı selamladı.